Evimize efendime söyleyeyim bir hizmetçi aldık arkadaşlar. <laughs> iRobot i yedi aldık arkadaşlar. Vay, şuna bak. Eee, toz alma aparatları. Hizmetçimizin duracağı stand. Lazer ışınları olur ya. Selam arkadaşlar, Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorum mukbang videolarıyla karşınıza çıkmama alıştınız ama bu sefer teknolojik bir ürünle karşınızdayım. Ben size söylemiştim zaten teknolojik ürünler çok fazla birikti ve hani bana göz kırpıyorlar yapabilirim diye duramıyorum yani onları yapmadan da, biliyorsunuz zaten çok seviyorum teknolojik ürünleri de tanıtmayı falan. Evime arkadaşlar artık dedim ki bunu da yapmak zorundayım yani. Çünkü gerçekten çok seveceğimizi düşündüğüm, şu anda bile sevdiğim, yani daha çalıştırmadan bile sevdiğim, çünkü fikir olarak çok mantıklı gelen bir ürünle karşınızdayım. Evimize efendime söyleyeyim bir hizmetçi aldık arkadaşlar. <laughs> Her zaman evimizi temizleyecek, püripak edecek. Biz e, ofisteyken gayet güzel, biz gelene kadar evimizi derleyip toparlayacak bir ürün. iRobot i yedi aldık arkadaşlar. Şimdi ben de heyecanlıyım. Çok fazla teknik detayını falan da aslında bilmiyorum. Okuyarak tabii ki de hani seçim yaptık vesaire ama hani sizinle birlikte ben de test edeceğim. Evde falan da çalıştıracağız, göstereceğim size. Bildiğim özelliklerinden tabii ki de bahsetmeye çalışacağım. Ve en önemlisi de kutu açılışını yapacağız birlikte. Hemen geçelim isterseniz çünkü gerçekten sabırsızlanıyoruz. Çünkü bir süredir zaten gelsin diye gözün içine bakıyoruz. Yani nasıl olsa zarar veremem çünkü zaten içinden hem bir kutu daha çıkacak hem de öyle kağıt mağat olmadığı için. Evet. Gülme krizine girdim her şeyi yaparken. Evet, robotumuzun kutusu koruyucu kutusundan çıktı. Ay, çok heyecanlı. Nasıl açacağım? Oha.
Evet. Ya böyle teknolojik aletler, özellikle hani Monster falan bir sürü kutu açılışı yaptık ya, niye hani yeşil kullanıyorlar? Yeşil o zaman fosforlu olduğu için bayağı fosforlu yeşil kullanıyorlar. Vay, şuna bak. Aa, bilgisayar şeysi gibi. Bilgisayar çantalarından çıkan ambalajlara benziyor. Güzel bir kullanım kılavuzu var. Şöyle yapın, böyle yapın, bilmem ne falan diye. Bayağı detaylıca yazmışlar. Ondan sonra materyali süper gri ve siyah. E, bu şey değil miydi ya? E, kahverengi olmayacak mıydı? Olmayacak mıydı?
O, o dokuz yüz seksen.
dokuz yüz seksen mi? Kahverengi olan dokuz yüz seksenmiş. Ben kahverengi sipariş verdik diye aklımda kalmış değilmiş. Siyah ve gri olacak şekilde. Evet. Nasıl yapacağız şimdi? Bayağı bunu. Aa, çok da hafif. Aslında ağırmış gibi geliyor ama bayağı hafif. Eee, toz alma aparatları. Hep gördüğümüz videolarda. Baksanıza çok tatlı. Şuraya koyalım. İçinden başka neler çıkıyormuş bir bakalım. Süspansiyonlu herhalde altı ya. Bir şey koyarken bir şeyler oldu. Şöyle bir ambalaj çıktı herhalde. Bu çöp mü bu? Galiba çöp. Ondan sonra ee, nasıl çalıştıracağımızı şöyle kabaca. Aa yok yok. Telefona nasıl bağlanacak? Prize nasıl sokacaksınız? İşte şarj nasıl yapacaksınız? Onları şöyle bir özetlemiş. Teşekkür ediyoruz. Yine bir e, şey geldi. Kullanma kılavuzu içeren bir e, kitapçık geldi elimize. Ve aynı şekilde yine bir kitapçık var galiba. Bu ne böyle? Yok, genel hatlarıyla herhalde bu serinin nasıl olduğunu anlatıyor da olabilir, bilmiyorum. Bu da e, hizmetçimizin duracağı stand. Tabii onun da evi olsun diye düşünmüşler. Bu da onun evciği. <laughs> İşini bitirdikten sonra buraya gelecek. Kendi park edecek, böyle oturacak. Ondan sonra akşama kadar bizi bekleyecek. Aynen öyle. Kutumuz bu şekilde. Kutuda başka bir şey çıkmadı. Böyle bir priz şeysi çıktı. Pilleri var, kablosu var. Ondan sonra aa yedek süpürücü. Ne kadar süreden sonra değiştireceğiz acaba? Yedek süpürücümüz var. Ondan sonra bu ne acaba? Böyle bir hazne çıktı içerisinden.
Filtre.
Mutlaka filtre mi? Filtreyi de değiştireceğiz o zaman. Ne kadar sürede bir değiştirecek acaba? Tamam, bu güzel. Bu güzel. Başka da bir şey yok galiba. Bu nedir?
O sanal duvar.
Ha, bu sanal duvar. Ben bunu evet evet e, bir videoda görmüştüm. Şey bu. E, dokunmasını istemediğiniz yerlerde mesela kedi maması, köpek maması ya da işte e, kırılacak çok fazla önemli eşyalarınız olduğu yerlerde böyle koyuyorsunuz. Bu sanal bir duvar e, oluşturuyor ve buraya hiçbir şekilde bu da algılıyor. E, iRobot'unuz algılıyor. Hiçbir şekilde gelmiyor. Yani şey gibi Lazer ışınları olur ya, neydi onun adı? Lazer ışınları olan bir oda düşünün. Hani geçemezsiniz falan ya. Öyle bir şey gibi algılıyor muhtemelen ve hiçbir şekilde orayı temizlemiyor, geçmiyor yani. O yüzden de böyle hani koruyucu bir şey koymuşlar. Hani çok sakıncalı bir şeyiniz falan varsa evinizde onu değerlendirebilirsiniz. Kablosu çıktı. Normal şartlarda şu anda şarjı var mı yok mu bilmiyoruz. Kutudan hani ne şekilde geldi bilmiyoruz. Emin değiliz. Tabii ki de çalıştırmak istiyoruz. Biz de hevesleniyoruz çünkü hani size göstermek bir yandan de kendimiz de çok hevesleniyoruz. O yüzden de çalıştırmak istiyoruz ama eğer çalışmazsa muhtemelen bununla birlikte e, yuvasıyla birlikte şarj etmemiz gerekecek. Ondan sonra çalıştırmamız da icap edebilir yani. Şimdi bunu toplayalım bence. Topladıktan sonra çalıştırmayı deneyelim. Dediğim gibi şarjı varsa çalışacak. Şarjı yoksa birazcık şarj etmemiz gerekebilir. Ondan sonracığıma, ay ne kadar güzel, bakar mısınız? Kutusu acayip güzel. Yani Monster'ın kutularıyla aynı, çok enteresan, bu kadar benzerlik olabilir ancak. Ben hep Monster'ın kutularını da çok sağlam bulurum ve derim ki yani çok güzel nevresim kutusu olur. Bu da aynen o şekilde nevresim kutu olacak, kutusu olacak şekilde sağlam ve kalın. Yani bu. Şimdi depoya gidecek. Bu böyle. Şimdi elimizde iRobot'umuzun kendisi kaldı. Şöyle koyunca böyle süspansiyonlu oluyor. Yani bu e, uzaktan kumandalı acayip hani yetişkin arabalarında olur ya, böyle süspansiyonludur, kocamandır tekerlekleri falan. Gerçekten altının tekerleği çok fazla. Yani böyle kaldırdığınızda tekerleğin süspansiyonu kalkıyor. İndirdiğinizde o süspansiyon şeyi, süspansiyonun etkisiyle birlikte tekerlek altına giriyor falan. Çok enteresan bir yapısı varmış gerçekten. Bakın altı ee, galiba bu hani her türlü pisliği algılayacak farklı materyalleri var, farklı bölmeleri var. Açık yeşil var, koyu yeşil var ve ufak tozları kapsayacak şu sürekli gördüğünüz zaten zımbırtı var. Tekerlekleri yine dediğim gibi aşırı derecede sağlam ve büyük, yani hani böyle bir makineden beklenmeyecek şekilde büyük. Üzeri de gri ve siyah. Şunu üzerimden atalım. Artık yere bir şeyler atmak konusunda daha rahatım. Hatta dedim ki yani bunu şey yapar yapmaz, içeriye sokar sokmaz. Hani saçlarımı sürekli toplamak zorunda değilim, istediği kadar artık hani salıp durabilir. Şimdi arkadaşlar bunun şarjı yok. Kesin olarak anlamış durumdayız şu anda. Birazcık şarj olması gerekiyor evde denememiz için. Ee, şarj olmadan önce, şarjı takmadan önce şöyle söyleyebilirim. Bunda e, üzerinde ev düğmesi var. Ev düğmesinin ne işe yaradığını söyleyeyim size. Ee, mesela bu iki saat miydi? Bir çalıştırmada iki saat mi çalıştırıyor? Normalde hani siz e, uzaktan kumandayla ya da işte uzaktan telefonunuza okutarak e, bir tane telefondan uzaktan e, şey yapabiliyorsunuz. Hani başla diyebiliyorsunuz, komut verebiliyorsunuz mesela dışarıdayken falan. Ama diyelim ki siz evdesiniz ve tek bir bölgeyi işaret ettiniz ama dediniz ki bu kadar yeterli olduğuna kanaat getirdiniz ve kapatmasını istediğinizde de ev eve basıyorsunuz. Yani hani kendi saatini doldurmadan önce kapatmak isterseniz eğer eve basıyorsunuz ve durmasını sağlayabiliyorsunuz.
Burası bölgesel çalışmalarda geçerli. Mesela tek bir bölgeye bir şey düştü, döküldü. Neyse işte toplamasını istiyorsunuz. Buraya basarak onu yönlendirebiliyorsunuz. Bu da açma kapama zaten e, zımpırtısı aparatı. Onun dışında da herhangi bir zaten teknolojik olayı yok bunun. Bu, bu kadar yani. Hani. Şimdi masanın üzerinden düşmediğini size göstereceğim. Çünkü biz test ettik, kesinlikle düşmüyor. Çünkü kenarlarında bunun e, algılayıcıları var. Aynı şekilde masadan düşmeyi de engellediği gibi aynı zamanda e, bir eşyanıza çarptığında ya da bir biblonuza, yerde duran bir biblonuza veya sürahinize, bir şeyinize çarptığında e, direkt anında durmasını ve hafif bir şekilde çarpıp onu düşürmemesini sağlayacak bir teknolojiden bahsediyorum. Şimdi size de göstermek istiyorum. Gelsin bakalım düşecek mi düşmeyecek mi göreceksiniz. <laughs> Düşmüyor. Mesela mikrofona hafifçe dokundu. Orada dedi bir şey var ve ileri gitmemem gerekiyor. Ve zarar vermeden geri çekildi. Bu arada masayı da temizletmiş durumdayım. <laughs> Temizliyor. Masayı da temizliyor. Şurada da kırıntılar var bak, kırıntıları da al. Kırıntıları aldı. Evet, ben uzun süredir istediğim makineyi, yani evimin <laughs> temizlikçisini iRobot i yediyi almış bulunuyorum arkadaşlar. Size de paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten teknolojik aletleri hani kutusunu açmadır, özelliklerini tanıtmadır falan zaten çok seviyorum. Biliyorsunuz geçmiş videolardan hani izleyenler bilirler. Monster'lar falan çokça yapmışımdır. Bununla birlikte artık hani hayatım birazcık daha rahatlar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü aslında benim Rainbow'um var ama Rainbow'u e, o da çok güzel bir makine ama her dakika çıkarmak vesaire olamıyor. Olamadığı için de böyle günlük hani alması açısından güzel olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu farklı bir videoydu. Biliyorum mukbang videosu değildi. Siz genelde benim mukbang videolarıyla izlemeyi e, seviyorsunuz ve alışkınsınız. Ama bu da farklı bir videoydu. Hani ilgilenenler için de güzel bir alternatif olmuş oldu. Ama zaten söylemiştim, teknolojik aletlerde elimde çok fazla birikti, yapabilirim demiştim. Daha da fazlası gelebilir açıkçası. Yani bu tamamen sizin hani ilgilenip ilgilenmediğinize göre de değişebilir. Videonun altına bu konuyla alakalı yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Ayrıca iRobot'u olanlar da e, yazarsa, kendi tecrübelerinden derledikleri şeyleri de yazarlarsa size sevinirim. Öyle bir etkileşimde de kalabiliriz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni takip edin ve zile basmayı unutmayın ve güzel güzel yorumlar yazın ki ben de okuyup sevineyim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.